Buzdolabınızda ünlem işareti yanıyor, alarm veriyor veya kırmızı ışık hatası alıyorsanız korkmanıza gerek yok değerli takipçiler. Bunun sebepleri şunlardır. Buzdolabınızın alt kapısı açık kalmıştır. Çocuklar var evlerde. Bazen açık şöyle de olsa az da olsa şu kadar da olsa açık bırakabiliyorlar. Açık bıraktıkları zaman içerisindeki soğuk hava dışarıya çıktığı zaman ortam sıcaklığı düştüğü zaman arkadaşlar alt taraf soğutmadığını algılar ve burada size ünlem işareti verir. Bu yaklaşık 8 saat içerisinde kendisi soğuttuğu zaman, sensörler soğutmayı algıladığı zaman düzelecektir. Ve üst tarafa gelelim. Üst tarafa genellikle kurban bayramlarında et koyuyorsunuz ya da kışlıkları yükleme yapıyorsunuz. Bu esnada kapak açık kalıyor. İçerisine koyduğunuz yiyecekler sıcak olduğu için, etler sıcak olduğu için ortalama 1 kilogram eti dolabımız yaklaşık 2 saat içerisinde dondurmakta. Bunun için arkadaşlar koyduğunuz et miktarına göre bu ortalama 2 günü bulabiliyor. 2 gün içerisinde ortalama donuyor. Yani bir gün sonrası baktığınız zaman hala cıvıksa korkmanıza gerek yok. Ünlem işareti veriyorsa buna da korkmanıza gerek yok. Yani içerisine koyduğunuz yiyecekler dolabın içerisini ısıtıyor. Bu ısıttığı için arkadaşlar içerisinde ortam sıcaklığı düşüyor ve sensör soğutma da olarak algılıyor. Bu yaklaşık 8 saat olur, bir gün olur. Bir sonraki gün bakarsanız dolabınızın normale döndüğünü göreceksiniz değerli takipçiler. Görüşmek üzere. Değerli bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. İyi günler.